بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول تصريحات الرئيس الصيني سوف يقوم بإدخال تغييرات الأديان الصينية كالإسلام المسيحية وغيرها من الأديان، أديان طبيعة صينية، ويجب التأكد من أنها تدعم الحكومة الصينية وتتوافق مع عقيدة حزب ونرى.
Programımıza hoş geldiniz. Bu bölümde Çin Devlet Başkanı'nın Çin'deki dinlere değişim getireceğine dair konuşmasını işleyeceğiz. İslam, Hristiyanlık ve diğer dinler Çinlilerin doğasına uygun olması ve Çin hükümetini desteklediklerinden emin olunsun. Böylece Çin Komünist Partisi'nin doktriniyle uyumlu olsun. Gelin başlayalım ve görelim.
طبعا فقط عن المسيحية أيضا، يعني المسلمين لقد أرى واضح ذابح قتل المسيح النصارى وغيره.
Sadece Müslümanları kastetmiyor, aynı zamanda Hristiyanlığı da katıyor. En zayıf halka Müslümanlar olduğu için onlardan başladı. Katliam ve cinayetler Hristiyan ve diğer dinleri de kapsayacak. Önce Çin televizyonundan.
الصيني صفحة رسمية حكومية الرئيس الصيني اسمه شي يشدد على تطوير الأديان في السياق الصيني.
Bu resmi bir hükümet sayfası. Çin Devlet Başkanı'nın adı Xi Jinping. Çin politikaları çerçevesinde dinlerin geliştirilmesi üzerinde şiddetle duruyor. Bu konuda cidden çok çalışma yapılıyor.
هو الموضوع مؤتمر لجنة الشؤون أحد كبار القيادات، وعمل حاجة اسمها مؤتمر الشؤون.
Kendisi komuta kademesiyle bir toplantı düzenledi. Çin Din İşleri Çalıştayı düzenledi. Burada bazı talimatlar çıkıyor.
وصدر فيه مجموعة أو الأمر أصدره هو أنه على الأديان أن تتكيف، يعني أي دين في أمر غير مطابق ليه وكذا أو غير مطابق للاشتراك كلمة طابق كما العجيب البعض يتساءل، ليست دولة تتبع السوق الحر مليارديرات الصين، يعني كل حكومة أنه الشيوعية تقوم على الإلحاد.
Ya da çıkardığı talimatlarda dinlerin Çin'deki topluma uyum sağlaması gerektiğini söyledi. Çin'in sistemine uygun olmayan, uyuşmayan bir din olursa yok edilir. Ya da komünist toplum yapısıyla uyuşmayan dinler. Nitekim bu boşboğaz sözlere değineceğiz. Tabii ilginç olan bazıları soruyor. Aslında Çin sosyalist bir devlet değil. Milyarlarca Çin parasıyla serbest piyasa ekonomisine bağlı. Çin'i Komünist Parti yönetiyor. Çin'in dinsiz Marksizm üzerine kurulu olduğunu bilmemiz gerekir. Marx Yahudi bir adamdı.
هذا كان رجل يهودي المسيحية البروتستانتية، وهو وسط إنجلز أسسوا النظرية الشيوعية.
Protestan Hristiyanlık adı altında kendini gizledi. Marx ve arkadaşı Engels dinsizlik olan komünizm teorisini kurdular.
فالشيوعية فيها جانب نظري أو فلسفي الإسلام، وده كلام لأنه الإلحاد يبدأ عليه في فرنسي
Komünizmin teorisi ve felsefesinin bir yönü dinsizliktir. Diğer yönü ekonomi ve hayatın diğer sistemleriyle ilgilidir. Dinsizliğin başka şubeleri var. Bir Fransız filozofu adı Michel Foucault ya da buna benzer bir şey diyor ki Fransızlar hayvanlarla cinsel ilişkiye giriyorlar.
ميشيل لما قال له وماله لما مع الحيوانات، ما هو ملحد، فيعني حرام ولا عيب.
Kendisi de bir dinsiz. Helal haram ya da ayıp anlayışı yok. Çinlilerin ne haram ne de helal anlayışı var. Ne de ABD'de ayıp anlayışı var.
الصيني ما عندهم حرام ولا عيب، عيب.
Müslümanlar da haram, mekruh ve ayıp anlayışı var.
المسلمين عندهم حرام وعيب.
Gördüğümüz gibi dünyanın en büyük nüfusuna sahip devleti dinsiz komünizm Çin'dir.
دولة التاريخية الصين. والصين تخلت عن نظام الاشتراكية الحكومة شيء، لكنها لم تتخلى عن الدولة العميقة في العالم كل أفلام نتفليكس بتروج العاب وعبادة الشيطان كما نعلم.
Çin sosyal devletten ve devletin mülk edinmesinden uzaklaştı. Fakat dinsizlikten uzaklaşmadı. Çünkü dünyanın derin devleti dinsizlik üzerine kurulu. Netflix filmleri dinsizliği pompalıyor. Elektronik oyunlar dinsizliği pompalıyor. Ve hepimizin bildiği gibi şeytana ibadet etmeyi öğretiyor.
فالحافظوا على مسألة
Bundan dolayı Çin'deki Marksizmi koruyup sahip çıkıyorlar.
قال انه يجب ان تكون الأديان توافق، يعني مثلا الصين الأويغور هؤلاء يكتبون اللغة الأويغور يتحدثون اللغة الأصيلة وليست اللغة التركية العربية.
Diyor ki tüm dinlerin Çin'e yönelik olması gerekir. Örneğin Çin'deki Uygurlar Türkçe yazıp konuşuyorlar. Türkiye'de konuşulan Türkçeyi değil, Uygurca konuşuyorlar. Uygurcayı Arapça yazıyorlar. Çin yönetimi şu anda bunlara ne yapıyor?
الحكومة الصينية الآن ماذا تفعل؟
Uygurcayı Çin harfleriyle yazın diyor.
تقول تكتب بالصينية شيئا فشيئا تلغي يعني أنت تعبد اللغة الصينية وكذا.
Böylece yavaş yavaş Arapça harflerini ortadan kaldıracaklar. Yani Hristiyan da olsan Çince'yi kutsayıp öğreneceksin. Örneğin Çin'deki Katoliğin bağlılığı kime?
الكاثوليك الصيني تدرس ممنوع بابا
Başları Vatikan'da. Hayır, bu yasak. Katolik Papa'nın Çin'de bulunması lazım diyebilirler. Yurt dışında herhangi bir yabancı ülkeye bağlanamayız diyebilirler.
دولة أجنبية في هذا يتعارض العقيدة المسيحية ولا يحمل
Bu da Hristiyan akideye ters düşüyor. Bu bir anlam ifade etmiyor. Dikkat edin. Burada dinler Çin tarzı olmalı dediğinde kastedilen akide boyutudur.
لا، هيحذف العقائد ولا يحذف من القرآن كذا ولا يحذف من هذا هو المقصود.
Kur'an'dan şunu kaldır, şöyle şöyle yap diyecekler. Kur'an'dan hiçbir şey istemeyecekler. Ancak kendisinin kastettiği şey budur.
الحجاب، منعوا الحجاب في الصين، منعوا الأسماء، محمد عائشة وهكذا أبو بكر عمر، هكذا الاسم ليس صينية.
Başörtüsünü Çin'de yasakladılar. Bazı isimleri yasakladılar. Muhammed, Ayşe, Ebu Bekir, Ömer vesaire isimlerin konulması yasak. Bu Çin isimleri değil diyorlar.
بينما نحن كمسلمين بيسمي نفسه جورج، جاك وفيليب وغيرها من الأسماء.
Müslümanlar olarak bizde özgürlük var. Hristiyanlar kendilerine George, Jack, Philip vesaire diğer isimler verebiliyor. Bizim Mısır'da Konstantin adında çok Hristiyan var.
قسطنطين مسيحي وجيورجيوس يوناني، حرية.
Mesela Georgius Yunanca bir isim. Bizde özgürlük var. Hatta Arapların dışında İslam'a girenlerin isimlerini korudular.
لما غير العرب عندما فضوا الأسماء، الأسماء التركية كلها، سلام سلطان ألب رحمه الله
Türk isimleri Sultan Alparslan Allah rahmet etsin Türk ismidir. Turgut İslam Komuta Kademesi'nde Türk isimleri olarak kaldı. Arapça değil. İslam onlardan isimlerini değiştirmelerini istemedi.
اسم النقابة المسلمة الأتراك، أسماء ليست عربية، والإسلام لم يطلب منهم حتى المسلمين البربر مثلا اسم العائلة، لكن هو بدأ يمنع الأسماء.
Yine Berberi Müslümanlardan Yusuf bin Taşfin'i görüyoruz. Arap ismi değil, bir ailenin ismidir. Fakat Çin devlet başkanı isimleri ve dilleri yasaklamaya başladı. Yine konuşmasında din mensuplarına dedi ki, anavatan Çin ulusunun ve kültürünün tanınması gerekir.
قال أيضا في المؤتمر على الاعتراف بالوطن الأم للأمة الصينية ثقافة الصينية.
Pekala, bu sözler doğru mu? İslam'a göre yanlış.
الإسلام مخالف. لماذا؟
Neden? Müslüman ülkelerdeki Hristiyanlar, Müslümanlar Hristiyan ülkelerini yönetirken Osmanlı Devleti döneminde ülkemizde egemendik.
المسيحيين أو النصارى المسلمين أيام ما كان المسلمين يحكمون بلادهم، أيام الدولة العثمانية يحكمون نحن بلادنا.
Şu anda işgal altındayız.
الآن هل كان المسلمين النصارى أو مطالب
Hristiyan ve Yahudilerden Osmanlı'ya bağlanın, itaat edin diye hiç zorladık mı? Hayır. Hiçbir Hristiyandan İslam ordusuna girip Müslümanları savunmasını istemedik.
ما طلبنا من مسيحي ويدافع عن انتبه، يعني
Dikkat edin. Yani bugün Çin'de Katolik bir Hristiyan, İtalya, Amerika, Fransa ve NATO'ya karşı savaştı.
حارب قبله المسيحي في فرنسا بروتستانتية، فمسيحي الصيني هو ويقتل هذا حرام في بالضبط كده.
NATO, Fransa, İtalya, İspanya'da Katolik ve ABD'de Protestandır. Çin ordusundaki Hristiyan asker dindaşıyla savaşıp öldürüyor. Bu onun dininde yasak. Çünkü Hristiyanlığa iman etmiş din kardeşidir. Yani tam da bu Çinli bir Müslümanı Çin ordusunda Mısır'a saldırın dendiğinde Mısırlılar Müslüman, ona Mısırlıları öldür denilmesi, Türkiye'li, Cezayirli, Suudlu ve benzeri Müslümanı öldür denilmesi gibidir.
لما انت تأتي دين الصيني يقتلون الجيش الصيني وبعدين يهجموا على مصر، مصر مسلمين، يقول له اقتل المصريين المسلمين أو الجزائريين المسلمين أو السعوديين المسلمين.
Bu kişinin vicdanıyla çelişiyor.
ده يخالف ضميره، يخالف ضميره.
Çinliler sana yap diyecek.
نحن كمسلمين ليس عندنا هذا، لماذا؟
Müslüman olarak bizde böyle bir şey yok. Neden? Çünkü İslam Hristiyan'ı inanmadığı bir davayı savunmaya zorlamaz.
لا يجوز الإسلام يكره مسيحي عن قضية لا يؤمن بها.
İslam tarihinde olmuştur. Hristiyanların Müslümanlarla birlikte savaştığı doğrudur.
حصل في التاريخ الإسلامي أن المسيحيين قتلوا مع المسلمين،
Ama buna zorlanmadılar. Yani bu müttefikliğe ve benzeri kendileri karar verdiler.
يعني هم الذين قرروا هذا التحالف جرى في الأندلس الدولة الأموية، وجرى في حروب، جرى في الدولة العثمانية وليس إجبارا.
Bu Emevi Devleti'nde, Endülüs'ün fethinde gerçekleşti. Ayrıca başka yerlerde de gerçekleşti. Osmanlı Devleti'nde de oldu. Kendileri bunu istediler, buna zorlanmadılar.
طيب قال ده المؤتمر الدكتور يجب الأديان تدعم الحكومة الصينية.
Pekala. Bu konferansta şöyle dedi. Dinlerin Çin yönetimini desteklemesi gerekir.
الإسلام يقول تدعم لا طبعا لا أو المسيحية.
Dinimiz İslam Çin yönetimini desteklememize izin verir mi? Hayır.
طبعا عندنا في الإسلام المسيح عمرنا ما طالبنا المسيحيين ولا اليهود تدعموا ولا غير دينكم وتدعموا الحكومة إطلاق.
Hristiyan ve diğerleri de izin vermez. Tabii ki biz de İslam'da Hristiyan ve Yahudilerden bize bağlanın, dininizi değiştirin ya da destek verin demedik kesinlikle.
يعني قال يجب الحوكمة الشاملة والصارمة حوكمة، عبارة حوكمة
Pekala. Diyor ki dinlere kapsamlı ve sıkı bir denetim yapılması gerekiyor. Sıkı denetim tehlikeli bir ibaredir.
Çin hükümeti resmi televizyonu aynı alıntıladığım gibi söylüyor. Dinlere tam ve sıkı bir denetim uyguluyorlar. Bu Çinli bir Müslüman ya da Müslüman Uygur Türklerinden. Bakın kendisine nasıl davranıyorlar. Şimdi Çin yönetimi Müslümanlara namazı yasaklıyor. Müslümanların camilerini kapatıyor. Müslüman kadınların başörtüsünü açtırıyor. Müslüman evli erkekleri evlerinden alıp hapse atıyor. Organlarını damgalayıp tırnaklarını sökerek onlara işkence ediyor. Onlara dinsizliği ve küfrü öğretip dine sövdürüyor. Evde kalan çocukların yanına Çin askerlerinden biri gidip yerleşiyor. O Çinli asker evin hanımını yatağa yatırıp çocukların gözü önünde tecavüz ediyor. Şu büyük cürme bakın. Bu tür uygulamalar Çin değerlerine uygun düşüyor. Böyle bir uygulama Hristiyan ve Yahudilerde var mıdır? Gördüğümüz gibi asla. Müslümanlar 800 yıl Hindulara hakim oldu. Endülüs'e de uzun süre hakim oldu. Endülüs'ün kendisi de Batı Endülüs oluyor. Yine Çin Komünizm Partisi'nden bir ekibi teşkil edilmiş. Bu ekip Marksist din görüşünde uzman olarak yetişmiş. Yani bu insanlar Marksizmin dine nasıl baktığı konusunda uzman kişiler. Çin'in böyle ekipleri var. Ben Mısır'da üniversitedeyken Kahire Üniversitesi'nde birçok Çinli öğrenci vardı. Bunlar Arapça ve İslam dinini tahsil ediyorlardı. İslam'dan son derece nefret ederlerdi. Onların iç yüzünü bize tanıtan şey, tabii bunlar aslında casustular. Çin ordusu Mısır işgale geldiğinde onları karşılayacaklar. Kendilerine Mahmud, Mahmudüddin, Necmettin ve benzeri isimler koymuşlardı. Bakıyorsun adam 60 yaşında. Adı da Necmettin. Adamın adı Çince değil. Sürekli kendilerine İslami isim koyarlar ki kendileriyle toplumun arasında engeli aşabilsinler. Söz konusu adamın adını hatırlamadım. Ona ey Necmet, Müslümanlarla İsrail arasında savaş çıkarsa Müslümanların yanında mı yer alırsın diye sormuştum. Önce vakit kazanmak için anlamadım dedikten sonra evet evet yanınızda yer alacağım demiş. Tabii başka ne diyecekti ki? Soruyu ben önermemiştim fakat yadırgamadım. Fakat bir ara şunu sormuştum. 1960'larda Cemal Abdülnasır zamanında üniversitedeyken Kahire Üniversitesi ile ilgili görüşünü sormuştum. Kızlar çok güzel demişti. Nasıl yani diye sorduğumuzda başörtülü değil güzeller demişti. Allah kendisini lanet etsin. Bu Cemal Abdülnasır döneminde olmuştu. Tanıdığım şimdi ölmüş olan bir öğretim üyesi vardı. Ezher mezunu, sırtı açık bir kadınla evliydi. Ezher Şeyhi, Ezher mezunu bir kadınla evliydi ki kadının sırtı açık. Cemal Abdülnasır döneminde olan bir şeydi bu. Tüm Kahire'de tek başörtülü bir kadın kalmamıştı. Şimdiki durumun nasıl olduğunu sorduğumuzda hayır hayır şimdi hepsi kapalı deyip hoşlanmadığını belirtti. Yüzündeki kin ve nefret belirmişti. Sübhanallah. Kendi gönlündeki kini gizlemeye çalıştı ama gizleyemedi. Bu bize İslam alemine yönelik yeni Moğolların tehlikesini gösteriyor. Çin Devlet Başkanı'nın söylem ve talimatları tehlikelidir. Şöyle diyor: siyasi olarak güvenilir dini şahsiyetleri yetiştirmek lazım. Siyasi olarak güvenilir olmak. Yani Amerikan istihbaratı veya başka bir istihbaratla ilişkisi olmadığından emin olmaları. Kritik bir zamanda rol oynayabilecek kişiler diyor. Yani diyor ki biz Çin olarak Müslümanlarla savaşmaya başladık. İşgal etmek için Pakistan'a girdik ya da Pakistan'la savaşa girdik. Neye ihtiyacımız olacak? Uzun süre El Ezher'de görünmüş bir alime ihtiyacımız var ki Çin barışçıl, büyük, saygın bir devlettir gibi benzer şeyler söylesin. Rus askeri Çeçenistan'ı işgal ettiğinde Müslümanlara büyük bir katliam yaptığını hatırlıyorsunuz. Böyle bir ortamda kim ortaya çıktı? Yusuf El-Kardavi ortaya çıktı ve şöyle dedi. Rusya sevgili ve kardeş bir devlettir. ABD gelip Irak'ı işgal ettiğinde tüm El Ezher alimleri ortaya çıktılar. Kardavi ve başkaları da bunlara dahil. Dikkat edin. Yöneticilerin yanında yer alan ve karşı olan alimlerin hepsi ABD'nin Irak işgalini desteklediler. Güya ABD politikasına karşıydılar fakat kritik zamanda hayır deyip geri durdular. Halbuki Müslümanlar bu kritik zamanda onlara muhtaç. Bu kritik zamanda ABD'nin yanında duruyorlar. Çin Devlet Başkanı'nın dediği şey budur. Müslüman alimlere Hindu ve Hristiyan din adamlarına ihtiyacımız var ki ABD'ye karşı yapacağımız savaşta Hristiyan din adamları ABD'nin Hristiyanlığa göre kafir olduğunu söylesinler. Yani ABD ile savaşmanın vacip olduğunu söylesinler. Çin askeri Mısır işgale geldiğinde de El Ezher alimleri çıkıp benzer şeyler söylesin. Bu bize şunu söylettiriyor. Şu anda Çin istihbaratı El Ezher alimlerinden kendisine ajan devşiriyor. El Ezher alimleri ABD, Almanya, İngiliz ve Fransa istihbaratları tarafından zaten kullanılıyor. Mısır içinde var olan ajanlara ek olarak Körfez ülkeleri tarafından da kullanılıyorlar. Fakat Mısır'daki tüm İslami dosyalar temelde ABD ve İngilizler eliyle yürür. Tabii bunun yanında küçük oyuncular da rol işini yürütür. Fransa ve Körfez ülkeleri böyledir. Bunlar para harcayarak iş yaptırırlar. Körfez ülkeleri istihbaratı finans sağlama fonudurlar. ABD ise onlara strateji çizer. Tabii ABD rant merkezinde bulunuyor. Alimlerden kimin televizyona çıkacağını belirlerler. TV programı yapan her alimin kontrol ve tahakküm altında olduğunu bilin. Bu bir kuraldır. Şu anda Çin istihbaratı Çin'in politikası doğrultusunda buna dahil olmuştur. Onlar da El Ezher alimlerini devşirmeye başlamışlar. Ahmet Tayyip veya buradaki diğer alimler. Ahmet Tayyip Fransa'da ve Fransa istihbaratı ile çalışıyor olması mümkün. El Ezher alimleri uzun süreden beridir ABD ile çalışmaları mümkün. Bu da Ali Cuma. Ali Cuma İsrail'e gidip kadınlarla haşır neşir olabilmekte. Darbeye iştirak etmiş katil biridir. Bunlar önemli. Ali Cuma kadınlarla ilişkisinin olmadığını açık. Ocak devrimi öncesi müftü gibi devlette çalışıyordu. Hayır, yemin olsun devrime katılan insanlar çıldırmış diyordu. Örneğin şu arkada oturan kişi diğer istihbaratların ajanı olmamış. Bu yüzden Çin Devlet Başkanı'nın söyledikleri son derece tehlikeli. Mısır işgale geldiğinde hemen çıkıp Allah Çin'den razı olsun diyecek alimler olacak. İslam aleminde bu durum çoğu defa yaşanmıştır. Moğol istilası zamanında da yaşanmıştır. Moğolların din adamı problemi olmamış. Müslüman alimler ve Hristiyan papazlar çıkıp Moğolları desteklemiş. İngilizler ve Fransızlar İslam alemini işgal ettiğinde ve Rusya İslam alemini işgal ettiğinde aynı şeyler olmuş. Çin Konfüçyüs'ü askeri olarak kullanıyor ve Amerikan üniversiteleri harekete geçti deniyor. Çin tüm dünyada festival yapmaya başlamış.
Bu festivalin adı Konfüçyüs Festivali'dir. Şu an Mısır'da ve ABD'de mevcut. Bu festival Konfüçyüs dinini, öğretilerini yaymak için. Çin Devlet Başkanı Konfüçyüs öğretisinde uzman olan kişileri ziyaret etmeye başlamış. Arkadaşlar, burası Mısır. Çin faal olarak çalışıyor. Düstur gazetesinde Ayn Şems Üniversitesi'nde Konfüçyüs Enstitüsü'nde ilk kez Çin dilinde şiir okuma yarışması düzenlenmiş. Güya Mısırlılar Çin dilinde şiir okumayı talep etmişler. Mısırlılar Arapça olarak bile şiir okumasını bilmez. Allah onları kahretsin. Arapça dilini de bozdular. Mısırlılar değil, esas eğitim müfredatı bozdu. Mısır'daki eğitim müfredatını kilise hazırlıyor yani. Bizim Çin'de El-Ezher Üniversitemiz var mı? Yok. Çin İslami medreseler açmamıza izin verir mi? Hayır. Onların İslami eğitim veren bölümleri var. Tıpkı bizim medreselerde Çin dilini ve toplumunu işlememiz gibi. Fakat burada Çin tehlikeli bir iş başlatmıştır. Tabii Konfüçyüs öğretisi İslam aleminde var. Sonuçta İslam'ın ve Kur'an-ı Kerim'in azametini Kafirun suresinde görüyoruz. Nitekim Allah Celle Celaluhu sizin dininiz size, benimki bana diyor. Herkesin dini kendine. Haddi aşmak yok. Dinde zorlama ve entegrasyon yok. Devletimiz hiçbir dine baskı yapmamış. Örneğin İslam'la yönettiğinizde dinlere baskı kurmamış. İslam'daki din özgürlüğünün azametine bakın. Nitekim Allah Celle Celaluhu Kafirun suresinde şöyle buyuruyor. De ki ey kafirler, ben sizin taptığınıza tapmam. Siz de benim taptığıma tapmazsınız. Dikkat edin. Siz de benim taptığıma tapmazsınız. Siz dilediğinize tapabilirsiniz. Biz sizi İslam'a çağırırız, ikna olup olmamakta özgürsünüz. Ben de sizin taptığınıza tapmam. Siz de benim taptığıma tapmazsınız. Dikkat edin. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Azim olan Allah doğru söyledi. Umarım açıklayıcı olmuştur. Burada Çin Müslümanları ile ilgili bir kitap var. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Aşağıdaki sosyal hesaplarımızı ziyaret ediniz. İzlemenizi istediğim önemli tarihi belgeler içeren videolar var. Kanalımıza abone olmanızı istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.